Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A yüz bir, yirmi bir Kasım Perşembe günü teknoloji tutkunlarını ve pratik ulaşım arayanları sevindirecek bir kampanya ile karşımıza çıkıyor. Volta V M dört Neo, üç tekerlekli elektrikli mopedi, kırk iki bin dokuz yüz doksan T L cazip fiyatıyla A yüz bir mağazalarında satışa sunulacak. Hem çevre dostu hem de ekonomik bir ulaşım alternatifi sunan bu yenilikçi araç, şehir içi ulaşımda konfor ve kolaylık arayanlar için ideal bir seçenek olabilir. Volta V M dört Neo üç tekerlekli elektrikli moped için, Karayolları Trafik Yönetmeliği gereği plaka çıkarma zorunluluğu bulunmaktadır. Motor gücü sıfır virgül yirmi beş kilowatt ile dört kilowatt arasında olan bu tür araçlar, yasal düzenlemelere uygun şekilde tescil edilmelidir. A yüz bir, bu süreçle ilgili önemli detaylara dikkat çekiyor. Satın alan kişi, resmi işlemleri bir ay içinde tamamlayarak geçici tescil belgesi aşamasına gelmelidir. Aksi halde sipariş tek taraflı olarak iptal edilecek ve ücret iadesi yapılacaktır. Ayrıca, Ö T V ve tescil işlemleri nedeniyle ürün fatura edildikten sonra iptal ya da iade mümkün değildir. Volta V M dört Neo, şehir içi ulaşımda pratiklik sunan teknik özellikleriyle öne çıkıyor. bir virgül sıfır kilowatt motor gücüne sahip bu elektrikli moped, yirmi beş kilometre bölü saniye azami hıza ve kırk dokuz kilometre menzile sahiptir. altmış volt yirmi amper kapasiteli V R L A jel batarya, altı ila sekiz saat arasında tamamen şarj edilebilir. Ayrıca, devrilmeyi önleyen denge tekerlekleri, dönüşü kolaylaştıran diferansiyel sistemi ve geri sürüş modu gibi özellikleriyle güvenli ve konforlu bir sürüş sağlar. Volta V M dört Neo, geniş ve konforlu kol dayamalı sürücü koltuğu, patlamaya karşı dayanıklı dubleks lastikleri ve ayarlanabilir koltuk mesafesiyle kullanıcı dostu bir tasarım sunar. L E D ön far, dijital gösterge paneli ve şehir içi kullanım için optimize edilmiş yapısıyla hem modern hem de işlevseldir. Ayrıca, kapaklı arka çanta, koltuk altı bagaj alanı ve geniş ön ceplikler gibi saklama alanları, günlük ihtiyaçlarınızı karşılamada büyük kolaylık sağlar. Euro beş standardında üretilen ve L iki E P sınıfı Avrupa Birliği tip onay belgeli olan Volta V M dört Neo, yirmi kilogram yük taşıma kapasitesi ve kampanalı ön-arka fren sistemiyle güvenlik konusunda da kullanıcıya tam bir güven sunar. iki yıl garantisiyle desteklenen bu moped, dayanıklılığı ve modern tasarımıyla şehir içi ulaşımda ideal bir tercih olacaktır. Volta V M dört Neo üç tekerlekli elektrikli moped ile ilgili kullanıcı yorumları genellikle aracı şehir içi pratikliği, çevre dostu yapısı ve ergonomik tasarımı açısından olumlu değerlendirmektedir. Araç, yirmi beş kilometre bölü saniye azami hızı ve kırk dokuz kilometre menziliyle özellikle kısa mesafeli ulaşım için tercih ediliyor. Kullanıcılar, geniş oturma alanı, koltuk altı bagajı ve geri sürüş modu gibi özellikleri faydalı buluyor. Ek olarak, V R L A jel bataryasının altı ila sekiz saatlik şarj süresi ve düşük maliyetli enerji tüketimi olumlu bir deneyim sunuyor.
Öte yandan, bazı kullanıcılar bataryanın uzun süreli dayanıklılığı ve aracın azami hız limitinin şehir içi trafiğinde yetersiz kalabileceğini dile getirmiştir. Özellikle yokuşlu bölgelerde güç kaybı yaşanabileceği belirtilmiştir. Ancak genel anlamda, ekonomik fiyatı ve çevreye duyarlı yapısı bu aracı cazip kılan unsurlar arasında yer alıyor.